Evet arkadaşlar, bir günlük uğraşının sonunda bir çamurluğumuzu hallettik sayılır. Şu 3 santim profil yüksekliği kurtarıyor. Şöyle gösterebilirsem eğer. Şu gördüğünüz lastik takoz, bunun stoperi makaslar esnedikten sonra maksimum buraya kadar gelebiliyor. Bunu da ölçtük, 10 santim var. Biz yaklaşık şu anda şu sacın üst kısmından burayı kapatacağız. Yani şu profilin üstünden kapatacağız. Bizim burada da lastiğin tepe noktası ile arasında 13-14 santim oluyor. Burası zaten maksimum 10 santim esneyebiliyor. Böylelikle bayağı bir alan kazanmış olduk. Zaten şu profil kalınlığına kadar da tabanı da bir ısı izolasyonu yapmak istiyoruz yine. Yani arabanın tabanı buradan itibaren düz olacak olarak görünüyor şu an için. Şu an için durum bu. Ben buranın gerekli demir işçiliklerini yaptım. En son şu yine araçtan söktüğüm saçlardan, bu da galvaniz kalın saçlar, gayet rahat çürümemişti. Bunu da yine antipas yaptım. Bu sacı da bu kısma kapattıktan sonra burayı çözmüş olacağız. Aralara da NP1 koydum ben yine. Herhangi bir ses tıkırtı şey yapmasın diye. NP1 attım. Araçlarda şöyle bir şey var. Söktüğüm zaman gördüm. Bunların çamurluklar çok iptidai yapılmış. Her tarafa çamurluk atıyor. Çamur atıyor. Yani şurası mesela açıklık var. Burayı da kapatamıyorsunuz. Çünkü arkasında makaslar var. Susta dediğimiz makaslar var. O kısımda kapatılamıyor. Maalesef bu araçlarda böyle. Ama mesela şu karşı profillerin oraya ben sonradan saç yapmayı düşünüyorum. Kapının girişinin olduğu yer. Oraya bir şey koymamışlar. Orası çamurla zamanla çürüyor. İç kısımdan sonra tekrar olabildiğince buraları belki plastik kaplama gibi bir şey yapıp daha çamura karşı önlem almaya çalışacağız. Gelecek günlerde onları da yaparız. Ama şu anda işimizin yürümesi için, burayı kapatmak için benim şu anda burayı kapatıp devam etmem gerekiyor. Kapatmadan önce de bunu göstermek istedim. Bu kısmı da dediğim gibi NP1 koyduk. Sacımızı da hazırladık. Antipasladık. Biraz sonra onu da üstüne kapatıp en azından çamurluk kısmını kapatmış olacağız. Burada da 70'e 110 gibi bir banyo tuvalet olacak. Ben lavaboyu dışarıya koyacağım haricen. Küçük bir lavabo koyacağız. 110 ile 70 santimde bir banyo yapacağız. Şu anda durum bu.